Murat, koordinatörümüz Aydoğan Güvenilir ve diğer davetliler gönüllerince oynadı.
Bravo.
O zaman Seda abla bu şarkıyı yeni çıkardı. Datça. Geliriz ya inşallah nasip kısmet ederse. Benim Mehmet abim yok ya. Burası otel mi Murat? Otel değil, bizim dükkan, dükkan, kendi dükkanımız. Ya siz ne yapacaksınız benim aldığım hediyeyi, şuyunu bunu?
Etli ekmeği ikram edildi. Murat'ın yakınları Murat ve Havvanur'un mutluluğunu paylaşmak için oradaydı.
Pardon ya, dalgınlığıma geliyor.
Sen Murat'ın halasısın. Çok zorlu bir süreçten geçtiler ama sonunda nikah kıydılar.
Hayat seni durdum.
Babasının da gönlü olsaydı, anasının gönlü olsaydı da baba evine çıksaydı bizim için daha mutlu olurdu. Biz daha mutlu olurduk. İnşallah onlar da düğüne düğüne katılırlar sonra. Ben e, Kemal'in
Bıyığımı niye keseyim lo?
Büyük adamsın abi.
Hı?
Kamerada ama karizmatiksin abi. Karizma olunca ben abi gözlüğü taktım. Kamerada da olmuyor, doğru normalde de olmuyor. İnsan karizma olmasın.
Bakayım. Yok.
Olmadı mı? <laughs>
Bu şekilde bana...
Ama güzel düğün olmuş abi ya maşallah.
Sen bir de salonu gör.
Sekreter miydi lan bu?
He?
Bir tane salonda mı yaptınız?